Evet arkadaşlar, şimdi kits diyerekten kitlere bakalım. Yeni kitler eklenmiş biz sunucuda yokken. General kiti. Vay, Night Raider babayı veriyormuş bize. Night Raider pek tercih etmem, çok sekiyor. Bilmiyorum ya da biz kullanamıyoruz. Müptelaları vardır. E, hayranları vardır ama Avrupa'da hiç sunucu açmak istediniz mi? Wyvern size bu imkanı en uygun ve en kaliteli şekilde sağlıyor. iki dolar gibi düşük bir fiyata tamamen özelleştirilebilir ve tüm istek ve ihtiyaçlarınıza göre ölçeklendirilebilir olan kendi Unturned sunucunuzu dakikalar içerisinde kurabilir ve sahibi olabilirsiniz. wyvernhost nokta com adresinden Nowatv indirim koduyla yüzde otuz indirimli kendi yüksek performanslı oyun sunucularınıza sahip olabilirsiniz. Wyvern Hosting. Ben sevmiyorum abi, bana gitmiyor yani. Bu arada son nefes emekteki bu tarz emek sunucularındaki P V P'li sikişlerin devamı için arkadaşlar like ve yorum atmayı unutmayın. Like ve yorum bize lazım. Tıraş ama da lazım. Bakalım abi, bu abimizin hemen yapısı göre varmış abi. Hemen bunları lootluyoruz. Hop şöyle Night Raider'ımızı çekerekten işe girişiyoruz. Şurada bir abimiz varmış. Onun kafasından götten ona bir tane vurduk. Burada biri var. Where are you man? Burada biri var. Gördüm sanki. Evet, götten yemiş. Siddle'ı bakalım ele geçirebilecek miyiz? Siddle'ı açıkçası ele geçirip elde tutmak istiyorum. Şöyle bir eski tarz, eski usul bir Siddle savaşı. Önce bir ölme amına koyayım Emirhan abi. Hemen göklerden gelen bir karar var diyerekten aşağıya ananı satayım, bu ne? Bu ne oğlum? Oğlum adamlar gökyüzüne bizim DLive yayınlarında yaptığımız şeyden yapmış lan. Vallahi. Tamamdır arkadaşlar. İyiyiz şu anda. Bir sıkıntımız yok. Araç nereye düşüyor bakalım. Köprünün o taraflara doğru düşüyor. Şöyle ben kendimi şu beyazın oraya bir eşitleyeyim. Hı. Şemsiyeyi tekrar açtım. İndik abi. Bay doksan bir on tane.
Hemen böyle Siddle'ı ele geçirme base'imizi inşa ediyoruz. Buy bin doksan bir. Bir on tane daha satın alalım. Hemen buy iki yüz seksen sekiz bedroll. Hop koyduk bedroll'ü. Süper abi. Şunun üstünü bir kapatayım. Götten yeme mevzuları olmasın. Aşağılarda birileri var. Buy gene generatör. O endüstriyel verdi lan bir de. Oha amına koyayım. Neyse koyalım. Buy yirmi sekiz. Kim sıktı lan bana? Kim sıkıyor lan? Şunu bir killedik. Tabii sunucu kırk kişiyken bu mevzu daha canlı olur ama şu anda on dokuz kişi. Ee, okullar açıldığı için maalesef sunucu içerisindeki oyuncu sayısında maalesef düşüş var. Buy Sentry diyeceğiz de Hostile Sentry lazım bana. Hostile ee, iyi değil lan buy. Aa, Sentry koyamıyoruz. What the fuck? O zaman jeneratör de göte girdi aga. Jeneratörü de boşuna almış olduk. Hmm. Nerede bu insanlar? Hmm. Gördüm. Kit. Nişancı kitinde Saber mı var? Sarmadı abi.
Sen yat bakayım. Buy iki yüz doksan yedi. Buy iki yüz doksan sekiz on. Aldık bunun malzemelerini. Şunu şöyle koyduk. Bunu stripledik. Bunu aldık elimize. Bu daşşaklı silahı. Bu daşşaklı silahı adaptif gitmez ama. Buy yedi X. Bir tane de buy Range Finder. Buy Range Fin yasak Range Finder. Nice. Ee, evet. Götten yedik.
Videonun başında burada birisi vardı. Ee, o arkadaş hala buradaysa onun evini patlatacağım. Ee, videonun başında beni öldürmüştü. Evet, muhtemelen burada. Aynen.
Elinde silah mı var oğlum? Anasını sikeyim, öyle bir taret yaptım ki elinde silah olmayan adama da sıkıyor.
Aha, taret yapmış.
Kapıyı kapat. Yok lan kapıyı kapat. Lan dur dur. Amına koyayım ben kapatıyorum, sen niye açıyorsun?
Evet arkadaşlar, şimdi ilahi güçlerden bir para takviyesi istiyoruz.
Bak bu taretin bugünü de ben buldum amına koyayım.
E sonuçta bu kadar video çekiyoruz.
Elinde silah yokken bile ateş ediyor.
Eğlenmemiz lazım. Gidip odun kazamayız. Şimdi ilahi güçlerden sunucunun...
Yok ya, ne gerek var amına koyayım. İçeri kimse giremesin oğlum.
E...
Adam silah bıraktıktan sonra içeri girer.
Aha bak bak bak. Vay yüz otuz üç.
Haksız mıyım baba?
Vay yüz otuz iki. Bir dakika abi bu adamlara.
Bayıltma. Anasını sikeyim, V I P'lik alır bütün şeylerini patlatırım bak. Beni deli etme.
Aha. Aha. V I P'lik alacakmış. Mia X, şimdi ben bu adamları öldürüyorum kardeşim. Bu adamlar V I P almaya geliyor.
Oğlum sende bir tane var, bende sekiz tane dragon var. Nasıl olacak? dört tane roket atar var.
Aha.
on dört tane başlık var.
Oo, base dolu amına koyayım.
Hangimiz alır sence? Hem biz altı kişiyiz amına.
Oo, altı kişi. altı kişilik seks. Nasıl yapacağız?
Niye sen bana veriyor musun? Söylüyorsun da. Lan siz yirmi iki kişi. Yavrucuğum yapmayın yapmayın yapmayın.
<laughs> Adamın taretleri birbirlerini öldürüyor.
Adamlar geliyor. Çık oradan. Bak çık oradan, köşeden çık. Köşeden çık, köşeden çık.
<laughs> Zombi içeri girdi. Abi o nasıl bir vuruş ya? Abi nasıl ölmüyorsun amına koyayım ya? Nasıl ölmüyorsun ya?
Teke tek gelseydi alırdım. Kafasına tek attım salağın amına.
Sen kime salak diyorsun lan? Göt lalesi seni. Bu arada şurada P V P attıklarımın bir tanesinin bir saati var arkadaşlar. Evet, yanlış duymadınız. Bir saati. Boşmuş abi bura.
Lan lan herkes geliyor. Amına koyayım seni. Lan istediğin kadar smokla. Kur taretleri hemen.
<laughs>
Kim lan bunlar bekle?
Sen duvarın arkası mı görüyorsun?
E easy abi.
Evet. Gördüğünüz gibi tek kişiyle de <laughs> böyle işler yapabilirsiniz. Şunları bir patlatalım. Burada da raid atmadık demeyiz. Bunlar kaç kişiydi? dört kişi mi? beş kişi mi? Tahmin ettiğim gibi boş.